Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde paralarımızı tanıyacağız. Paralarımızla ilgili örnekler yapacağız. Problemler çözeceğiz. Kağıt parayı ve madeni paraları tanıyacağız. Bunların nasıl gösterildiği ve hangisinin karşılığı ne olduğu, bunların hepsini konuşacağız. Hazırsanız dersimize başlayalım. Lütfen dersten önce gerekli materyalleri yanınızda bulundurunuz arkadaşlar. Evet, başlayalım. Şimdi arkadaşlar alışveriş yaparken ne yaparız? Para kullanırız değil mi? Her ülkenin para birimi farklıdır. Bizim para birimimiz nedir? Türk lirasıdır arkadaşlar. Türk lirası nasıl gözükür? TL olarak kısaca gösterilir. Türk lirasının işareti nedir arkadaşlar? Şöyle T olarak düşünün. Şöyle iki tane çizgi T ve L'yi bir arada bindirmiş, ne yapmışlar? Birleştirmişler. Maddi değeri küçük olan paralarda, ürünlerde ne kullanırız? Kuruş kullanırız değil mi? Mesela 5 kuruş, 10 kuruş. Bunların değeri ise KR. KR harfi kullanılarak gösterilir. Şimdi sizlere önce kağıt paralarımızı göstereyim arkadaşlar. Birinci gördüğünüz en büyük kağıt paramız 200 TL. Sonra 100 TL. Sonra 50 TL. Sonra 20 TL. 10 TL ve 5 TL'dir. Arkadaşlar 6 adet neyimiz varmış? Kağıt paramız varmış. 200'den başlıyor. En büyük kağıt paramız 200 TL'ymiş. En küçüğü 5 TL. Şimdi madeni paralara bakalım arkadaşlar. Madeni paralarımız 1 TL, 50 kuruş, 25 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş ve 1 kuruş. En büyük madeni paramız ne kadarmış arkadaşlar? 1 TL. En küçük 1 kuruş. Anlaşıldı mı? Arkadaşlar 1 TL eşittir 100 kuruş. Bakın bu çok önemli, tamam mı? 1 TL eşittir 100 kuruş. Yani şunun eşiti neymiş arkadaşlar? Şundan 100 taneymiş. Anlaşıldı değil mi? En büyük paranın eşiti en küçüğün 100 tanesine eşitmiş. 1 TL'nin içinde arkadaşlar ne vardır? 2 tane 50 kuruş vardır. Şöyle yapalım. Şunu açalım. Bir dakika pardon. 1 TL'nin içinde arkadaşlar 2 tane ne vardır arkadaşlar? 50 kuruş vardır. Değil mi? 1 TL'nin içinde 4 tane 25 kuruş vardır. 50 kuruşun içinde 2 tane 25 kuruş vardır. Aynı zamanda ya da 5 tane 10 kuruş vardır da diyebiliriz. 1 TL eşittir aynı zamanda 1 tane 50 kuruşa, 2 tane de 25 kuruş arkadaşlar. Bunlar 1 TL eder değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi size görselle gösterdim. Bir de yazıyla bakalım.
Arkadaşlar 1 TL'nin içinde neymiş? 2 tane 50 kuruş vardır. Tamam mı? 1 TL'nin içinde 4 tane 25 kuruş vardır. Bunu biraz önce yaptık. Aynı zamanda 1 TL'nin içinde 10 tane 10 kuruş vardır. 10 kere 10 100 yapar. 100 kuruş. 1 TL 100 kuruştur demiştik ya burada. Aynısı. 1 TL'nin içinde arkadaşlar 20 tane 5 kuruş vardır. Ve 1 TL'nin içinde 100 tane de 1 kuruş vardır. Evet arkadaşlar 1 TL ile ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. Bir kere daha tekrar edelim mi? 1 TL'nin içinde 2 tane 50 kuruş var. 4 tane 25 kuruş var. 10 tane 100 kuruş var. 10 tane 10 kuruş var pardon. 20 tane 5 kuruş var. Ve 100 tane oldu mu? 1 kuruş var. Anlaşıldı değil mi? Evet. Şimdi paralarımızı tanıdık. Şu görselleri bir kere daha göstereyim. Sonra problemlerimize geçelim. Evet arkadaşlar 200 TL, 100 TL, 50 TL, 20 TL, 10 TL, 5 TL. Bakın iyi bakın. Madeni paralarımız 1 TL, 50 kuruş, 25 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş, 1 kuruş. 2 tane 50 kuruş 1 TL yapar. O da 100 kuruş yapar zaten, onu ifade etmiştik. Şimdi paralarımızla ilgili doğru yanlış yapalım birkaç tane. Sonra devam edelim arkadaşlar. Hazırsak başlayalım. Hazır mısınız? Şöyle biraz daha büyüyeyim ben de. Birkaç tane sorumuzu böyle birlikte çözelim. 10 tane 10 kuruş 1 TL eder. 10 kere 10 100, 1 TL eder. Arkadaşlar ne demiştik buna? Doğru demiştik değil mi? Doğru. Büyük harfle yazalım. Doğru. 5 tane 25 kuruş 5 kere 25 ne yapar arkadaşlar? 125 yapar. 4 tane 25 kuruş 1 TL ederdi değil mi? Bu yanlış. En küçük kağıt paramız 5 TL'dir. Doğru mu? Doğru. Yavaş yavaş yapayım. Siz de cevap verin arkadaşlar. 4 tane 25 kuruş ne demiştik? Kaç TL ederdi? 1 TL ederdi. Burada kaç yazmış? 2 TL. Yanlış. En küçük madeni paramız 1 kuruştur. En büyük kaçtı? 1 TL'ydi. En küçük 1 kuruştu. Doğru. Kağıt paraya banknot da denir. Evet, kağıt paraya banknot da denir. Doğru. Tamam. Şimdi geçelim birkaç tane problemlere. Doğru yanlışımızı yaptık. Sıra geldi problemlere. Evet, aşağıdaki para miktarlarından hangisi daha fazladır? İşaretleyin demiş. Arkadaşlar hangisi daha fazladır? Hemen işaretleyelim. 6 tane 25 kuruş ne yapar? 1 TL 50 kuruş yapar değil mi? 8 tane 10 kuruş Ne yapar? 80 kuruş yapar. Aslında şu 150 kuruştur. Yazalım mı? 2 tane 50 kuruş da ne yapar? 1 TL yapar. Hangisi daha fazladır? Hangisi daha fazla arkadaşlar? Şu anda şıklara bakarsak A seçeneğinin daha fazla olduğunu ne yaparız? Görürüz değil mi arkadaşlar? Yanıtımız A seçeneğidir. Anlaşıldı değil mi? Üçüncü sorumuz. Yavaş yavaş gideyim. Sizler de anlayarak, sindirerek şey yapın. Caner aşağıdaki futbol toplarının fiyatlarını karşılaştırarak en düşük fiyatlı olanı aldı. Buna göre hangi topu almıştır? Evet arkadaşlar, birisi 35 TL, birisi 25 TL, birisi 30 TL. Evet, hangisi en düşüktür, en ucuzdur? A şıkkındaki top mu, B mi, C mi? Yanıtı verdiğinizi düşünüyorum. Ben yanıtı işaretliyorum. Siz de o sırada yazarsınız. Evet, neymiş? B seçeneği. Oya'nın 4 tane 10 kuruşu, bir tane 25 kuruşu vardı. Kaya'nın da bir tane 25 kuruş vardı. İkisinin paraları toplamı kaç kuruş eder? Arkadaşlar 4 tane 10 kaç yapar? 4 tane 10 kuruş 40 kuruş yapar değil mi? Oya'nın 40 kuruşu varmış. Kaya'nın da 25 kuruşu varmış. Evet, şöyle yazalım ikisini de. Onun da ikisinin toplamı demiş. 40 artı 25 eşittir kaç yapar çocuklar? 65 kuruş yapar. Evet, 65 kuruş A seçeneğinde mevcuttur. Evet arkadaşlar, anlıyoruz inşallah. Tamam, teşekkürler. Evet, ben de yavaş yavaş diğer sorumuza geçeyim. Sinan 90 TL'sinin 35 TL'si ile kardeşine hediye aldı. Kalan parasının 30 TL'sini kumbarasına koydu. Sinan'ın geriye kaç TL'si kaldı? Arkadaşlar hepsi TL. Birimler aynıysa normal toplama çıkarma yapacağız. 90'ın 35'ini hediye almış. Yani 90 eksi 35 eşittir kaç eder arkadaşlar? 90'dan 30'u çıkarsanız 65 daha çıkarın 55. 55 TL değil mi? Kalan para. Hemen yana geçtik. Kalan parasının ise sonra ne yapıyormuş? 30 TL'sine 55 eksi 30'u ne yapmış arkadaşlar? Kumbaraya koymuş. O zaman 55'ten 30'u çıkarsak kaç olur? Alt alta da çıkarabilirsiniz. 5'ten 0 çıktı 5. 5'ten 3 çıktı 2. Yani 25 TL'si Kaldı. Evet, biraz ileriye gitti. Neyse, sorun değil. Anladığınızı düşünüyorum. Arkadaşlar 90'dan 35'i çıkardık. 55. Öyle değil mi? Yanlış mı çıkardık? Ha pardon, 65. Niye 55 dedik arkadaşlar? Bak iyi ki fark ettim ha. Sonra öğretmenim yanlış yaptınız diye kafamın etini yerdiniz. 90'dan 35 çıkarsa arkadaşlar. Yo doğru, pardon. Evet. Doğru yapmışız arkadaşlar. 55 TL. 55'ten 30 çıkarttık. 25 TL'si kaldı. Şıklarda var mı 25? Var. Evet. 25 TL. Tamam. Evet, her gün 2 TL biriktiren Burak 2 haftada kaç TL biriktirmiştir? Arkadaşlar her gün 2 TL. 2 hafta kaç gündür? 7 artı 7 değil midir? 7 artı 7 eşittir 14 gün. Küçük yazacağım. Evet, 14 gün boyunca Burak para biriktiriyor. O zaman 14 çarpı 2 yapacağız değil mi? O da eşittir kaç olur arkadaşlar? 14 çarpı 2. 2 kere 4 8. 2 kere 1 2 28. Ya da 2 kere 10 20. 2 kere 4 8 28. Şöyle de yapabilirim arkadaşlar sizin için. Alt alta da çarpabiliriz. Alt alta çarpmamızı ister misiniz? Tamam, alt alta çarpalım. Öğretmen ne yapıyor diye iyice kafanız karışmasın. Alt alta çarpalım. 2 kere 4 8. 2 kere 1 2. Evet, neden 14'ü çarptık? Çünkü 2 hafta demiş. 1 hafta 7 gündür. 2 hafta 14 gündür. Arkadaşlar ay, gün, hafta, saatlerle ilgili videomuz bir önceki videomuzdu. Eğer o konuyu anlamadıysanız mutlaka tekrar izleyiniz. Anlaşıldı mı? Tamam. Ne eder cevabımız? 28 TL biriktirir. Bu da B seçeneği. Tabloyu inceleyiniz. Boş bırakılan yerleri örnekteki gibi de doldurunuz. Hadi dolduralım. Ne kadarmış? 10, 15, 16 TL. Şemsiye 10. Bir daha 11, 12 TL. Ne kadar? 12 TL. Süte bakalım. 50 kuruş, 50 kuruş daha 1 TL. 2 de burada var. 50 kuruş. 1 TL de burada. Kaç eder? 2 TL. Toplam 2 TL. 3 tane 25 kuruş. 25, 50, 75. 75 kuruş. Arkadaşlar bakın 1 TL bile değil. 1 TL'den az. Kalem tıraş 50 kuruş. 25 kuruş da burada 75. 10 da 85 kuruş. Şu anda ne diyebiliriz arkadaşlar? Kalem tıraş silgiden pahalı değil mi? Süt de silgi ve kalem tıraştan pahalı. Süt 200 kuruş eder aslında. 2 TL 200 kuruş ya, aslında bir süte şu ikisini alabilirsiniz.
Böyle kıyaslamalarımız da olacak. Ezgi'nin kumbarasında arkadaşlar, sonraki sorumuzu okuyalım. Ezgi'nin kumbarasında 3 tane 20 TL, 1 tane 10 TL ve 3 tane 5 TL vardır. Ezgi'nin kumbarasında toplam kaç TL vardır? Haydi şöyle toplaya toplaya gidelim. 3 tane 20. 3 çarpı 20. Şöyle yanına yazalım. Eşittir 60. 60 TL değil mi? 1 tane 10. 1 çarpı 10 eşittir. Kaç yapar? 10 TL. Ve 3 tane 5. 3 çarpı 5 eşittir. O da kaç yapar arkadaşlar? Şöyle eşitlik, yani hepsi alt alta olsun. 3 tane 5 de ne yapar arkadaşlar? 15. 15 TL. Evet arkadaşlar, 15 TL yaptı. Şimdi şuralara TL yazmadık aslında. Yazmamız lazım. Şöyle yazalım. TL. Heh. Bunların toplamını sormuş. Yani şunları alt alta toplayacağız. Toplayalım. Toplayalım mı? Hadi toplayalım. Ben de kalemimi alayım. Evet, şöyle çizdim. Biraz bu kalemle çizmek de zor arkadaşlar. 0, 0 daha 0, 5 daha 5. 6, 1 daha 7, 1 daha 8. 85 TL. Var mı şıklara bakıyoruz. A şıkkında 85 arkadaşlar gördüm ve yapıştırdım oraya. Tamam mı? Geçtik bir sonraki sorumuza. Buket fiyatı 78 TL olan elbiseyi satın almak istiyor. Buket'in 46 TL'si vardır. Buket'in kaç TL'ye ihtiyacı vardır? Arkadaşlar elbise ne kadarmış? 78. Eksilen 78. Ne kadar varmış Buket'in? 46. 78'den 46'yı çıkarırsak sonucu buluruz arkadaşlar. 8'den 6 çıksa kaç? 2. 7'den 4 çıksa 3. Evet arkadaşlar, kaç TL ihtiyacı varmış? 32 TL'ye ihtiyacı vardır. Bakalım yanıtımıza B seçeneği doğru gözüken. Evet arkadaşlar, cevabımız B seçeneği. Bakın altta diğer soruyu da gösteriyoruz. Oradan bakın oraya. Alper paketi 4 TL olan sütten 2 paket. Tanesi 3 TL olan bisküvilerden 2 adet ve 30 TL'ye bir doğum günü pastası alıyor. Alper'in harcamaları kaç TL olmuştur? 4 TL olan sütten 2 paket. Yani 2 çarpı 4 arkadaşlar. Ne kadar verir? 8 TL değil mi? 8 TL buraya harcadı. Geçelim alta. 3 TL olandan 2 adet, yine 2 adet. 2 çarpı 3. Kaç TL harcadı buraya da? 6 TL harcadı.
Bir de ne yapmıştı arkadaşlar? 30 TL'ye de bir doğum günü pastası almış değil mi? Şuraya da 30 yazalım. Şöyle yazalım. 30 TL'yi de ne yapmış? Doğum günü pastası almış. Bu üçünün toplamını sormuş. Ne kadar harcamış? Hemen toplayalım. 30'u 6'yı 8'i 6 6 toplayalım. 8 6 daha 14 0 daha 14. 14'ün 4'ü elde var. 1 3 1 daha 4. Yan yana da toplayabilirdiniz. 44. 36 daha 36. 36'ya 8 ekle. 44 TL. Arkadaşlar ne kadar harcamış Alper'imiz? 44 TL harcamış. Geldik son sorumuza. Arkadaşlar şimdi burada kıyafetlerin fiyatını belirlemiş. Bakın elbise 100 TL, pantolon 50 TL, gömlek 40 TL, çanta 25 TL değil mi? Elbise gömlekten daha nedir arkadaşlar? Buraya pahalıdır veya ucuzdur yazacağız. Elbise gömlekten pahalıdır. En pahalısı zaten arkadaşlar elbise. Bayanların her şeyi genelde pahalı olur. Çanta pantolondan daha nedir? Ucuzdur. Ucuzdur. Peki pantolon elbiseden daha nedir? O da ucuzdur. Ucuzdur. Gömlek çantadan daha pahalıdır. Çanta pantolondan daha ucuzdur. Evet arkadaşlar, son bir tane kalmış. Hadi bakalım. Bunları doldurduk değil mi? Bakın şuradaki fiyatlarını yazdı. Kıyaslama yaptık. Kemal kendisine forma ve top almak istiyor. Bakın birisi 23 TL, birisi 16 TL. Mağazada top 16 TL, forma 23 TL idi. Kemal kasiyere 50 TL verdi. Kaç TL para üstü almalıdır? 23 ile 16'yı önce ne yapacağız arkadaşlar? Toplayacağız. Toplayalım mı şurada hemen? Şurada 23 artı yan yana toplayalım. Artı 16 eşittir kaç eder? Arkadaşlar 6, 3 daha birler basamağını topladım. 9, 2, 1 daha 3. Yani 39 TL'ymiş bunlar. Değil mi? Kemal'in kaç TL'si varmış? 50 TL'si. 50 eksi 39. Kasiyer ne kadar para üstü verecek? Hemen çıkartalım. 0'dan 9 çıkmaz. Birler basamağını çıkarıyoruz. Komşuya gittim. Bu 5'in oradan bir onluk aldım 10. 10'dan 9 çıktı 1. Burada kaldı 4. 4'ten 3 çıktı 1. O zaman kaç TL para üstü alır arkadaşlar? 11 TL para üstü alır. Değil mi arkadaşlar? Anlaşıldı mı?
Bir kere daha anlatayım mı? Arkadaşlar şimdi forma 23 TL, top 16 TL. İkisini topladık 39. Kemal kasiyere 50 TL verdi. Kasiyer de 50'den 39'u çıkardı. 11 TL olarak buldu. Yani yanıtımız ne kadar oldu? 11. Evet arkadaşlar, buraya kadar tamam. Şimdi birkaç tane daha işlem yapıp daha bu biraz daha basit, daha zevk alacaksınız. Sonra dersimizi bitireceğiz. Ve paralarla ilgili herhangi bir sorununuz kalmayacak çocuklar. Paraları artık tamamen çözmüş olacaksınız. Paralar bitmiş olacak sizin için. Şimdi kıyaslama yapalım. Aşağıdaki paralardan değeri en büyük olanı işaretleyiniz. Çocuklar bu paralardan en büyük olan hangisidir? 100 mü, 20 mi, 50 mi? Bunu hepiniz hemen biliyorum, bir an önce 100 lira olduğunu hemen işaretlediniz, söylediniz. Şurada en küçük değeri olan para hangisi? Arkadaşlar bakın en küçük parayı sormuyor. Verilen şıklardan hangisinin küçük olduğunu. 25 kuruş, 5 kuruş, 50 kuruş. Ve bunu da hemen seçtiğinizi biliyorum. Aşağıdaki paraların toplam kaç lira ettiğini altındaki kutulara yazalım. Toplayalım mı? Önce büyükleri toplayalım. 50, 20 daha 70, 10 daha 80, 5 daha 85 TL. Para olunca hepimiz takır takır matematik ustası oluyoruz arkadaşlar, değil mi? İşin içine para girdi mi kimyamız değişiyor. Evet ama bozulmasın, dikkat edin. Geçtik diğerine. 20, 20 daha 40. 5 daha 45, 46, 47. Arkadaşlar bayramda para toplayamayacağımız için üzgünüm. İnşallah bu virüs belasından sonra bayramda tekrar eskisi gibi paralarımızı toplarız. Böyle paracıklarımız olur. 47 TL oldu. Hangisi daha fazlaymış arkadaşlar? Soldaki daha fazla. Evet, aşağıdaki cüzdanlara ne kadar bozuk para olduğunu bulalım. Ne kadar bozuk para varmış. Hadi sayalım mı? Önce birinci cüzdanı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 10 kuruş var. 5 tane 10 ne yapar? 50. 3 tane 5, 15, 50, 15 daha ne yapar? 65. Birincide ne kadar varmış? 65 kuruş varmış değil mi arkadaşlar? 65 kuruş varmış. Şöyle biraz daha yana yazabiliriz. Evet. İkincide 50, 50 daha 100. 4 tane 25 de 100 kuruştu. 200 kuruş vardır. Aslında 2 TL deriz 200 kuruşa. 2 TL. Arkadaşlar 100 kuruş altını yani 100 kuruş olarak belirtiriz. 100 kuruş ve üzerini TL olarak artık konuşuruz. 1 TL, bir daha 2 TL. 2 TL 50 kuruş, 75 kuruş, 85 kuruş, 90 kuruş. Yani 2 TL, 2 TL 95 kuruş vardır. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde ne yaptık? Şuradaki L'yi küçük yazmışız. 2 TL 95 kuruşu varmış. Bulduk mu hepsini? Çocuklar bulduk değil mi? Bir daha bakın isterseniz. Şöyle bir kere daha sizin için şöyle göstereyim. Bir bakın, inceleyin. Ben de bir nefes alayım. Ağzım çok yoruldu. Sürekli konuşuyorum arkadaşlar. Çünkü sürekli konuşmasam videoyu düzenlemem gerekecek. Bazı yerleri kesmem gerekecek. Videoyu düzenlemek de kesmek de arkadaşlar ölüm. Çok zor yani. Gerçekten çok vakit alıyor. Onun için hata yapmadan anlatmaya çalışıyorum. Bazen dilim sürçebiliyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aşağıdaki ürünleri alacağım. Kaç liram var? Kaç liram artıyor? Kaç liram eksik kalıyor? Bakalım. Evet. Fiyatı 77'ymiş. Çocuğun ne kadar var? 50, 70, 80. Param 77. Ödenecek. Ha, param pardon. Param ne kadar? 80 TL'ydi. Birimi yazmıyorum arkadaşlar. Yazalım mı? 80 TL. Ödenecek 77 TL. Arkadaşlar 80'den 77 TL çıksa ne kadar kalır? 3 TL kalır. Öyle değil mi? 10. Şimdi bu buldozer mi? Dozer. Heh. Buldozer. Buldozere bakalım. Ne kadarmış? 21 TL. Benim ne kadarım var? 10, 20, 25. 25 TL'm var. 25 TL'm var. Ödenecek 21 TL. 25'ten 21 çıkarsa kaç kalır arkadaşlar? 4 TL kalır. Geldik peluş ayıya. Bu sefer eksik kalan demiş. Bak, paralarımız yetmiyor. Peluş ayı ne kadarmış? 28 TL. Benim ne kadarım var? 10, 20, 22 TL var.
22 TL ödenecek olan 28 TL. Ne kadar param eksik? 28'den 22'yi çıkaralım. 6 TL eksik arkadaşlar. 6 TL daha lazım. Evet, şu bisiklete bakalım. 96 TL'ymiş. Benim 50, 70, 80 lira param var. Param 80 TL. Ödenecek 96. Biraz daha para ihtiyacım var. 96'dan 86'yı çıkarsak arkadaşlar ne kadar olur? 16 TL'ye ihtiyacımız var.
Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şöyle göstereyim mi? Biraz daha belki tam göremediyseniz bakın. Evet. Şöyle önce şunu göstereyim. Şöyle fiyatını da göstereyim. Biraz da kameramı küçültmek zorunda kalacağım. Şöyle bakın. Şunu şu şekilde yaptık.
Anlaşıldı herhalde. Diğerine bakalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki ürünlerin fiyatlarını inceleyelim. Şimdi Ramazan geliyor. Size bir Ramazan neyi hazırladık? Ramazan torbası mı derler? Ramazan paketi hazırladık. Evet, Ramazan paketine bir bakalım arkadaşlar. Ramazan ayı geldi gerçi siz bu videoyu izlediğinizde Ramazan ayı olmuş olacak. Evet, bu ürünlerin fiyatlarını inceleyelim arkadaşlar. Satın alınan ürünlerin toplam fiyatlarını karşılarına yazalım. Bakın, nohut mu 10 TL, mercimek 6 TL, salça 4 TL, pirinç 11 TL, makarna 2 TL, çaykur filiz 13 TL. Tabii bunlar artık tarihte kaldı. Evet, şimdi bir tane çaykur filiz, bir mercimek, bir de ne alınmış? Domates alınmış. Şöyle işaretleye işaretleye gidelim arkadaşlar. Hadi. Bir tane bu. Şöyle okla işaretleyelim. Bir tane şöyle, bir tane de salça. Üçünü toplayalım. 6, 4 daha 10. 10, 13 daha kaç yapar arkadaşlar? 23 yapar değil mi? 23 TL. Geldik makarnaya. Makarna 2 TL. Bu sefer alttan şöyle 4 TL, 6 TL, bir de ne almış? 10 TL nohut almış. 10, 4 daha 14, 2 daha 16. 16 TL harcamıştır. Nohut ve pirinç almış. 10 TL bu, 11 TL de bu. 10, 11 daha 21 TL eder. Mercimek, baldo pirinç, çay. 13 TL çay. Pirinç 11 daha 13 ile 11'i toplasak 24. 6 TL'de mercimek 24 6 TL. 6 daha ne yapar? 30 TL yapar. Evet arkadaşlar, şimdi size pek söyleyeceğim bir şey kalmadı. Paralarımızı anlatmaya çalıştık. Bir sürü etkinlik yaptık. Problem çözdük. Karşılaştırma yaptık. Ve şunu söyleyeyim size. Eğer bu dersi gerçekten anladıysanız, buradaki problemleri çözerken rahatlıkla cevap verebildiyseniz size şunu temenni ederim. Garanti de ederim. Sizin paralarımızla ilgili herhangi bir sıkıntınız kalmayacaktır ve bu konuyu çok rahatça artık yapabileceksiniz. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın çocuklar.